Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilişkisi olmayanlar için bir tarot yorumu yapıyor olacağız. Aşk hayatınızda sizi ne gibi gelişmeler bekliyor? Ve bilinçaltınızda şu an neler yatıyor? Şu an mesela ilişkinizin olmama sebebi ne? Ve işte olası gelecek olarak genel kartların verdiği gibi sizin enerjinizle, size niyetle bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi yalnızlar diye başlık attım, evet, ama ilişkinizin olmaması tabii ki de yalnız olduğunuz anlamına gelmiyor. Ben bunun her zaman yanlış olduğunu düşünüyorum, yalnız tabirinin. İlişkisi olmayan kişiye yalnız denmesine hoş karşılamıyorum kendi içimde ama başlığa koymak için sadece öyle bir şey yazdım. Lütfen o da yanlış anlaşılmasın. Çünkü ben bu tür konularda hassasım. Aynı hassasiyeti gösterecek olanlar vardır. O yüzden ona bir not olarak şöyle bir geçmek istedim. Onunla ilgili açıkçası. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi bugün ilişkisi olmayanlar için bir bakım yapıyoruz. Ama ben akşam bir anket açacağım ve kariyer iş mi bakmamı istersiniz yoksa ilişkisi olanlara mı bakmamı istersiniz gibi anketlere şey koyacağım. İşaretleyebildiğiniz kısmı koyacağım. Zaten anketi siz yapacaksınız. Evet, <laughs> telefonu düşürüyordum. Anketi siz yapacaksınız. Onu koyacağım ve en çok istek alanları. Bundan sonra o şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü aklımdaki kişi yaptığımda ben kolektife niyetle yapıyorum. Ama uyumlanmayan insanlar da hani yalnızlara özel yapın. Hani ya da işte ilişkisi olanlara özel yapın. Ya da boşanmışlara, üçlü ilişki yaşayanlara. Bu arada ben kanalımda üçlü ilişki yaşayanlara özel bakım yapmıyorum. Yani bu yadırgadığımdan değil, yanlış anlaşılmasın. O enerjiyi görmek istemiyorum sadece. Tabii ki de bu yargılamak gibi değil. Yani şöyle söyleyeyim. Üçlü ilişki içerisinde olanlar vardır ama çok haklı sebepleri vardır. Mesela hani kişinin yaşam koşullarını bilemeyiz. Ama yine de benim tercihim olan bir durum değil. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali. O yüzden o konulara pek girmek istemiyorum. Ama kolektifte üçlü bir ilişki yaşıyorsanız ve kolektif yorumlar size uyuyorsa ya da özel açılımlarda da var böyle üçlü ilişki içerisinde olanlar, yasak aşk yaşayanlar. Hani onlara bakım yapıyoruz zaten. Lütfen tekrar söylediğim gibi yanlış anlaşılmasın. Bu eleştirmek ya da yargılamak amaçlı değil. Sadece o videoyu ben kanalımda tercih etmiyorum. Tercih ettiğim bir durum değil. Çünkü daha öncesinde bununla ilgili bir yaşadığım bir konu var. O yüzden onun üstünde durmak istemiyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. Onun dışında ankete göre zaten kendi yorumunuzu da yapabilirsiniz anketin altında. Ben şöyle bir açılım istiyorum gibi. Tabii ki de onu gerçekleştirmiş oluruz. Aynı şekilde aklımdaki insan yorumu isterseniz de yazabilirsiniz. En çok oy alanı ya da en çok beğenilen yorumu, yani en çok istenilen şeyi kanalımda bundan sonra size sunmaya çalışacağım. Ona yönelik bir açılım yapmaya çalışacağım.
Bugün ilişkisi olmayanlar için bir açılım yapmak istedim. Malum biliyorsunuz retro da var. Ex partnerler de yapacağım ama retroda ex partner bakmak ne kadar doğru bilmiyorum. Çok kafa karışıklığı yaratabilir. Çünkü eskilerin biliyorsunuz geri dönüş zamanı bu biraz da. <laughs> O yüzden çok kafa karışıklığı yaşatmak istemiyorum açıkçası. Kartlarımı hazırlayacağım masamda. Ona göre bir yorum yapacağım. Daha sonrasında aşk kartlarından da tavsiyeler almak istiyorum. Tamam. Hadi bakalım, bütünün en yüce hayrına olsun inşallah. Tabii ki de her şeyi Allah bilir. Konu bu değil yani. Konu baktık gördük gelecek bu değil. Enerjileri yorumlamak, nerede ne sorun var ya da nerede ne yaşamışsınız bunları söyleyebilmek, sizin gözünüzden olaylara bakabilmek. Hani hem biraz eğlence hem biraz rahatlama amaçlı size bu yorumları yapıp olası gelecek enerjiyle de en azından nasıl enerjiler içine girebileceğiniz hakkında bilgi vermek. Bunu unutmamamız gerektiğini düşünüyorum ve başlıyoruz. Tabii ki özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşırsanız daha net cevaplar için ya da aklınızdaki sorular için bir açılım yapmış, gerçekleştirmiş oluruz. Şimdi ben şöyle bir kartlarımı açayım. Tamam, ben gelecekten başlamak istiyorum ki önce rezone olanlar dinlemeye devam etsin. Rezone olmayanlar, yani bu benim enerjime uymadı diyenler de boşuna dinlemiş olmasın diye. Şimdi geçmişten baktığımızda bir kere ben sizde şöyle bir şey görüyorum. Bir haberleşme durumu ya da biriyle olan bir haberleşmeden sonra duygusal dünyanızda bir takım karmaşalar meydana gelmiş. Yani kendi içinizde biraz hem depresif moda gömülmüşsünüz olarak duruyor. Yani depresif mod dediğim şu değil, tam bir depresyon hali değil ama duygusal dünyada aşk ilişkilerine, duygusal ilişkilerine karamsar baktığınız bir mod içerisine girdiğinizi söyleyebilirim. Yani sanki bir karar vermeniz gerekiyormuş duygusal anlamda, ilişkiler anlamında ama size bu karar çok karışık gelmiş gibi gözüküyor. Ve bir de şöyle bir şey var. Siz ilişkiye gireceğiniz insanın gerçekten o insan hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Bir güvensizlik de hissettim ben burada sizden. Yani herkese hemen güvenebilen bir insan olmayabilirsiniz. Çünkü daha öncesinde bundan ağzınız yanmış olabilir. Bu yüzden insanları araştırıp ya da biraz niyetini anlayıp daha sonra ona göre hareket ettiğinizi görüyorum. Ama bu duygusal konuları da bir süredir erteliyor olarak görüyorsunuz. Yani kendinizi bu anlamda kapatmışsınız.
Ama bu kötü değil. Şöyle bir şey var. Bu süreç zarfında çevrenizde bir takım erkekler olduğunu da söyleyebilirim. Ya da aklınızda bir erkek figürü söz konusu olmuş olabilir. Yine bu kişiden kişiye farklılık gösterecektir ama kesinlikle ben sizin yapayalnız olduğunuzu düşünmüyorum. Başlıkta yazdığımız gibi bir yalnızlık durumu yok yani. Dikkatini çektiğiniz insanlar olmuş ama dediğim gibi geçmişten ya da geçmiş ilişkilerinizden ya da flörtlerinizden o güvensizlik problemini biraz günümüze taşımak durumunda kalmışsınız gibi gözüküyor açıkçası. Ve şöyle bir duruşunuz oluşmuş artık ilişkilere, duygusal dünyaya dair. Hani ben kendi bağımsızlığımı elime alacağım. Kimseye ihtiyacım yok. Güçlü durmaya çalışacağım dediğiniz bir evreye bürünmüşsünüz ve aynı zamanda dışarıya karşı da nasıl desem daha böyle keskin davranmaya başlamışsınız. Yani size ilgisi olan birisi varmış mesela. Bir erkek figürü varmış. Ya da çevrenizde birileri varmış ama siz daha çok kestirip atmışsınız olarak söyleyebilirim ben bunu. Ya da atıyorum başta bir hoşlantı duyup daha sonrasında bu insan benim beklentilerime uymuyor deyip yine böyle kolayca birilerini hayatınızdan çıkarmışsınız. Tabii ki bu yaptığınız da sizin için iyi olmuş. Ben bunu çok mantıklı bir hareket olarak gördüm. Bir kere kılıç kraliçesi olarak, özellikle bir yalnız kadının kılıç kraliçesi olarak gelmesi çok güzel. Tamamen bağımsız, özgür ama bir yandan da çok güçlü ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir karakterden bahsediyoruz burada. Kadın ya da erkek olun hiç fark etmez. Çevrenizdeki kişiler erkek dedim ama siz bunu tabii ki kendi cinsiyetinize göre karşı cins olarak düşünebilirsiniz. Kolektifte dişi enerji, kadın enerjisi yoğun olduğu için bu şekilde yorumluyorum. Ama şöyle bir şey, özellikle şu an girdiğiniz dönem içerisinde çok fazla duygusal dünyanızda hızlı olaylar gerçekleşecek olarak görünüyor. Yani hem birilerinin hayatınıza girmesi, bir anda çıkması, birileriyle konuşmaya başlamalar, böyle nasıl desem birden fazla seçeneğiniz olacağı bir dönem içerisinde zaten girmişsiniz ya da şu 3 hafta, 3 gün içerisinde gireceksiniz diyebilirim. Ama bu seçeneklerinizi gerçekten size uygun olacak şekilde, beklentilerinizi karşılayacak şekilde dikkatle değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun için kendinize zaman vermeniz, direkt bir şeylere başlamamanız gerekiyor. Zaten şimdiye kadar bunu yaptığınız koşullarda hep aslında o ağzınızın yandığı durumlar olmuş diyebilirim. Güncelde şöyle bir durum var. Ben sizi merak eden insanların olduğunu görüyorum. Yani yine diyorum, kesinlikle bu deste için yapayalnızsınız diyemem. Sizi merak eden insanlar çevrenizde var. Özellikle çok yakın bir zamanda gerçekleşecek olan bir tanışma gerçekleşecek ya da sizi geçmişten merak eden bir insanın geri dönüşü gerçekleşecek diyebilirim. Ama siz işte bu duygusal dünyada belli kalıpları, kırmızı çizgileri olan bir insansınız. Bu yüzden İnsanlarla, yani bu seçeneklerle bir yola girerken gerçekten gireceğiniz kişiyi, bu yolu yürüyeceğiniz kişiyi çok iyi, akıllıca seçmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle bir mesaj da aldım ben bu deste için yine. Yani özellikle uyumlananlar için şöyle bir şey: kendinizi bir yanda kaptırırsanız gerçekten karşı taraf için çok verici olabileceğinize dair bir mesaj aldım. Ve karşı taraftaki insanlar yine o kadar güvenilir olmayabilir. Buna o yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bakın, geleceğe baktığımda ben geleceği çok güzel olarak gördüm. Şu an çevrenizdeki ya da size ilgisi olan ya da flörtleriniz ya da konuştuğunuz insanlara bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Ama gelecekte bu dikkati, bu kadar dikkatli olmanıza gerek yok. Kesinlikle arzulu bir şekilde, bakın bir değnek şövalyesi. Arzulu bir şekilde size adım atacak birisi var. Evet, gelecekte o beyaz atlı prens ya da prenses, at beyaz değil yalnız. <laughs> Kahverengi atlı prens diyormuşum. O prens ya da o kişi hayatınıza girecek. Prens olmasının tabii ki hiçbir önemi yok ama ben değnek şövalyesini severim. Çünkü arzularıyla gelir kendisi. Yani size karşı ve değnek asıyla geliyor zaten. Size karşı evet, hem mantığın ve duyguların dengeli bir vaziyette. Bakın çok önemli burası. Sadece duygusal değil ya da sadece mantıklı olan bir ilişki değil. Hem mantığın hem duygunun olduğu hem de tutkunun olduğu bir ilişkinin sizin için başlayacağını burada söyleyebilirim. Ama bu duygusal konuları etkileyen bir durum tabii ki. Tamamen duygusal olmasa da özellikle nasıl desem bu insanın hayatınıza girişiyle gerçekten duygusal dünyanızda bir şeylerin derviş kartıyla beraber burada iyiye doğru gideceğini, iyi haberler alacağınızı söyleyebilirim. Bu insan sizin hayatınıza gerçekten iyi gelecek birisi olacak kendisi. Deve kartı da bana şunu söylüyor. Bakın devenin şöyle bir anlamı vardır. Deve hayvanının yani şöyle bir şey vardır. Çölde yürür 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 bu deve. Ama ondan sonra su bulur ve o suyu bulduğunda onu vücuduna depolar. Yani sizinki de böyle bir şey. Sanki çölde yürünmüş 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 bir su bulup, sular da burada yalnız bakın. <laughs> Su kraliçesi, su ışığı. Bir su bulup o sudan içecekmişsiniz gibi diyebilirim. Gerçekten bu ilişki hayatınıza nasıl desem güzel bir dönem getirecek bir şey. Çünkü melek mesajlarım bana diyor ki artık kendi duygusal dünyandaki ilişkiler yeni bir seviyeye taşınacak ve sezgilerine güvenebilirsin. Yani iç sesin sana doğru rehberliği zaten veriyor. Kendine şu sıralar biraz özen göstermen gerektiğini söyledi kartlarım. Yani şu sıralar Bilmiyorum, biraz kendinizi salmışsanız, özellikle mevsim geçişlerinde şöyle bir durum var. Kadınlar beni çok iyi anlayacaktır. Erkeklerde de aynı durum var mı bilmiyorum ama mevsim geçişlerinde bizde görülen bir saç dökülme, kirpik dökülme, kaş dökülmesi, işte sivilce çıkartmak, kilo almak bir anda hem de. Özellikle yaz ayından sonra mesela kışa girerken bir kilo alma evresi oluyor. Bu anlamda dikkat etmeniz gerekiyor ki bu durumlar sağlığınızı da etkileyebilir ama çok sağlıksal değil. Fiziki olarak unutmayın, bedenimiz bizim evimiz ve bedenimiz ne kadar iyi görünürse aslında biz de kendimizi bir yerde o kadar iyi hissediyoruz. O yüzden bu sivilce çıkarmalarına, kaş saç dökülmelerine çok takılmayın tabii ki. Bu dönemde bu çok normal. Ama kendinize biraz daha özen göstermeniz gereken bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Mevsim geçişi olması itibariyle söylüyorum ben bunu. Ve hayatınıza girecek olan kişi su uşağı burada. Yeni biri girecek. Yani yeni bir mesajı aldık burada. Dikkat edin. Eskiden biri olmayabilir bu. Evet, Merkür'deyiz, retrodayız. <laughs> Merkür'deyiz. Merkür retrosundayız. Ama biliyorsunuz ki retroda gelen retroda gider. Ben bunun örneklerini daha önce çok fazla gördüm. O yüzden söylüyorum, belki siz de yaşamışsınızdır ve biliyorsunuzdur. Ama bu kişi hayatınıza benim gördüğüm kadarıyla yeni biri olarak girecek. Tam olarak bir zaman alamadım. Onu da söylemek istiyorum. Çok bir zaman veremiyorum bu anlamda ama bir şeyler sizin için hızlıcak olacakmış gibi gözüküyor burada. Şöyle bir şey de var. Şimdi bu dönem içerisinde sizin sezgisel olarak ve psişik olarak bir takım güçlerinizin ya da hislerinizin artacağını söyleyebilirim. Ama duygusal dünyanızda inanılmaz yeni bir seviyeye doğru ilerliyorsunuz diye bir kere şöyle bir şey. Öncesinde o girdiğiniz kılıç kraliçesi modu, yani ben yalnızlığımda iyiyim, sakinliğimde iyiyim deyip herkesi kendinize karşı kapatma, kendinizi de herkese karşı kapatma modunu biraz daha duygusal olduğunuz bir zaman içerisinde bırakıyorsunuz ve bunun güzel olduğunu söyleyebilirim. İyi yani, güzel. Özellikle Katina burada bana bu mesajı çok net verdi. Tabii klasik tarot destem de yani hepsi üçü de gelecek için baktığımda, şu kısmı gelecek için niyetlenmiştim. Baktığımda sizin için hayatınıza yeni fırsatlarla beraber gelecek bir insan olduğunu söylüyor bir de bunun. Yani bu kişi çok hızlı bir şekilde giriş yapacak ve size birçok fırsat uzatacak. Hatta bakın, değnek şövalyesi elinde bir değnek tutuyor ve değnek asıyla da bu değnek size veriliyor. Yani direkt size yönelik oynayacak bir insan bu. Ve güzel gelişmeler, güzel haberler getiriyor. Hatta bu sizin ruhsal büyüme yolunuzda da yardımcı olacak. Yani bu insan sizin yolunuzda size yardım etmeye geliyor diyebiliriz. Birinci çakra. Çiçeklenen bolluk.
5. çakra. Şimdi iyileşmekte olan çakralar var. Burada çiçeklenen bollukla yine 3 sayısını aldık. Burada da ben 3 bir sayısı almıştım. O yüzden üçlü zamanlara, üçlü vakitlere dikkat etmenizi öneririm. Özellikle işte ayın üçlü günlerinde 13, 23, 3 gibi ya da bu 3 hafta, 3 gün, 3 ay yine kişiden kişiye tabii ki farklılık gösterecektir. Bakın bunları özel açılım almadan öyle bunu söylemek herkes için doğru olmaz. Özel açılımlarda daha net olur. Ama kolektifte 3'e dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda 5. çakrada ben bir iyileşme olacağını net bir şekilde görüyorum. İşte geçmişte yaşadığınız durumlardan ya da kendinize o aşka dair kapatma durumlarınız, duygusal dünyasında yaşadığınız karışıklıklardan dolayı konuşmayı da biraz ya da flörtleşmeyi ya da gerçekten ciddi niyetleri kelimelere dökmeyi bırakmışsınız ve bu boğaz çakrasınızda bir problem yaratmış. Burası yavaş yavaş bu insanın hayatınıza girmesiyle iyileşmeye başlayacak. Hatta bu insanın hayatınıza girmesiyle iyileşmeye başlanan birçok konu olacak. Çünkü çiçeklenen bolluk. Yani enerjisel olarak bir kere çok güzel bir evreye doğru bir gidişatınız var diyebilirim. Her şeyin sizin için güzel gözüktüğü bir evre. Yani bolluğa girdiğiniz bir evre. Manevi olarak diyorum tabii ki bolluk derken. Ama maneviyat olarak, duygusal olarak kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir dönem içerisine net bir şekilde burada hızlı bir giriş yapacaksınız bu insanın hayatınıza girmesiyle. Peki bu insan nasıl bir insan diye sorarsanız, şöyle söyleyeyim. Net bir şekilde ben 3 rakamını burada tesadüf eseri söylemediğime eminim. Gözüme çok çarpmıştı. Gündem merkez kartı da o çıktığı için. Üçlü zamanlara lütfen dikkat edin. Bu sizin için önemli olabilir ama çok geç olmayacak. Yani bu bir 3 yıl değil. Maksimum 3 ay veriyorum ben burada olabilecekler için. Ve bu insanla gerçekten ani haberleşmeler, ani konuşmalar olabilir ve kesinlikle çok tutkulu olduğunuzu hissedeceksiniz. Yani tutku dolu olduğunuzu hissedeceksiniz. Milk and Honey bir bacak at diyor. <laughs> Never ending. Ya senin hikayen daha bitmedi. Yani bu ne anlama geliyor? İşte kendinizi sanki aşk dünyanız bitmiş gibi olan o hissiyatınızı söylüyor. Senin hikayen daha bitmedi. Sadece bakın yine boğaz çakrası vardı. Kesinlikle boğaz çakrasında konuşmaya dair konularda bir iyileşme gerçekleşecek sizde. Daha tatlı bir evreye gireceksiniz hatta. Hayatınızın daha tatlı olduğu bir evreye giriş yapacaksınız. Çünkü korkularınızla aslında kendinize oyun oynayarak, kendinize illüzyon yaparak, yani şunu göstereyim.
Kendinize hep illüzyon yapmışsınız. Bir takım korkuların içine, işte aldatılma korkusu, terk edilme korkusu, yalnız kaldım korkusu gibi vesaire vesaire, bu değişir. Ama ilişkilerde yaşadığınız ya da belki hiç ilişkiniz olmadı. Buradan getirdiğiniz sebeplerden dolayı kendinize bir illüzyon ve oyun yaptığınız gözüküyor. Ama aşk için diyor, sadece aşk için bir adım atman gerekiyor. Yani bir adım gerçekleşecek, bir adım atılacak burada. Ve senin hikayen bitmedi. Kendini depresyona sokma. Yani ya da hiçbir şey bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Asıl şimdi bir yolculuk başlıyor senin için ve sadece aşka giden bir yol bu. 5-6 olarak gelmiş ve 3 de bakın burada. Hani şurada 1, 2, 3 kartta da 3 var. O yüzden 3'e yine dikkat edelim diyorum. Gözüme çok çarptığı için. Ve boğaz çakrasına burada çalışabilirsiniz. Yani nasıl desem, boğaz çakrasını iyileştirme niyetiyle meditasyonlar YouTube'da var. Boğaz çakrasını açmak için çalışmalar var. Bakın boğaz çakrası gerçekten çok önemli. Direkt insanlarla iletişimi etkiliyor. Ben bunu şuradan biliyorum. Bir ara benim de boğaz çakramda bir tıkanıklık olmuştu ve çok sessizdim insanlar içinde. Hiç konuşamıyordum. Benim hep zaten olur yani boğaz çakramda sıkıntı. Sürekli açmaya çalışırım mesela. Kendimden örnek veriyorum. Yanlış anlamayın. Yaşayanlar varsa bilirler diye. İnsan ilişkilerim inanılmaz kötüye gitmeye başlamıştı. Çünkü konuşmuyordum. Ve konuşmadığımda kendimi ifade edemiyordum ya da konuşmaya çalıştığımda kendimi yanlış ifade edip çok yanlış anlaşılıyordum. Boğaz çakrasında problem olması bu takım konulara sebep olur. Ve bu sizden bir travmadan dolayı ya da önceden yaşadığınız bir şeyden dolayı tıkanık olarak gözüküyor. Yani bir şey getirmişsiniz. Buraya çalışmanız çok önemli ki ben bunun iyileşeceğini gördüm az çok. Ya gerçekten çalışacaksınız ya da hayatınıza giren insan size bu konuda yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şunlar kalsın ya da toplayalım ve aşk kartlarından da alacağım. Ve yine sizin sürecinizi merak ediyorum. Yani sürece de bakmak istiyorum. Bu insan hayatınıza girdikten sonra neler olabilir ve bu kişi nasıl birisidir? Hani kişilik özelliği, kişilik yapısı ya da fiziksel özelliklerinden bir şeyler alabiliyorsak, görebiliyorsak onları da söylemek isterim. Önce sürecinize bakalım, daha sonra aşk kartlarından alacağım. Ve bu insan nasıl biri olabilir gibi bakalım. Evet, kupa ası duygusal bir fırsatınız önce başlayacak ve bu insan sizin hayatınızda adaleti sağlamaya geliyor.
Yani şu an özellikle bir ilişkilerde hak konusu arıyorsanız, daha öncesinde size haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız, bu insanın hayatınıza giriş amacı size o adaleti, aşkta, duygusal dünyanızdaki adaleti sağlamak olacak. Çünkü artık bu konulara siz de karamsar bakmaya başlamışsınız ve hani duygularınızın da yıkıldığı bir moda girmişsiniz. O yüzden başta bu kişiyi fark etmeniz zor olabilir ama kesinlikle burada bir birliktelik gözüküyor. Bakın kupa ikilisi. Hani kupasıyla açtık, kupa ikilisi de geliyor. Evet, enerjiniz hala şu an bunu biraz engelliyor olabilir ama net bir şekilde bir birliktelik size doğru geliyor. Yani bu çok net. Ve çok az bir vakti var benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü öyle çok yüksek, yani 3 ay hep ağzımdan 3 çıkıyor yani. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, kendinizi biraz savunma moduna alıyorsunuz. Yani duygusal konulara karşı, hatta yeni fırsatlara karşı geri çekiyorsunuz. Ama bir yandan da ruhunuzun artık bir şeyleri, yani bir şeyler ruhunuzun beslenmesi gerektiği bir dönem. Özellikle hak konularıyla, adalet konularıyla. Çünkü şimdiye kadar çok haksızlığa uğramışsınız ve kupa beşlisinin altında güneş kartı. Yani o karamsar olduğunuz, artık yorulduğunuz, bıktığınız ve duygularınızın yıkıldığı konularda hem duygusal dünyanızda besleneceksiniz hem de güneş kartı büyük arkanadır. Yani bu kartların gerçekten çoğunun etkisini silip süpürür ki burada çok ilişki dünyanıza dair olumlu pozitif kartlar var. Yani tabii ki sıkıntılar çıkacaktır. Tabii ki yani ben şunu görüyorum. Bu ilişkiye girerken de siz, evet bir ilişki size doğru geliyor. Ama bu ilişkiye girerken de bir takım sıkıntıların, boğuşmaların, kendi içinizdeki mücadelelerin içinde olacağını görüyorum ama güneş yani burada sizin için doğuyor. Bir başkası için değil ki, mutlu sonuç kartıdır güneş kartı. Ve bir kupa ikilimiz de var açıkçası. Ve şu son kart kaldı, bunu da koydum. Bu ilişkinin sizi güçlendireceğini söyleyebilirim. Bu birliktelik sizi güçlendirecek bir birliktelik olacak. Süreciniz güzel ilerliyor. Yani kendi kendinizi bakın, başkaları tarafından da değil. Siz kendinizi geri çekme modlarına girebilirsiniz. Kendinizi savunmak için. Çünkü daha öncesinde biraz ilişkilere karamsar baktığınız bir dönemden geçiyor olacaksınız ama bu kişinin gelmesiyle hem güçlenip hem ruhani tarafınızın beslenip hem de mutlu bir sonuç yaşayacağınızı söyleyebilirim. Güzel. Evet, zaten güzelsiniz, beğeniliyorsunuz. Özellikle bu insan tarafından çok beğenileceksiniz. Ve ben sizin sezgisel bir takım güçlerinizin olduğunu da söyleyebilirim. Ve yıldızınız artık hem ruhani tarafınızın, duygusal tarafınızın beslenmesi konusunda hem de hayattaki hakkınızı alma konusunda parlıyor. Yani bu konuda yıldızınız yüksek, şanslı bir dönem içerisine giriş yapıyorsunuz. Bir felaketten geçilmiş. Eğer geçmişteki bu korkularınıza ya da şu an o karanlık düşüncelerinize, kendinize illüzyon yaptığınız durumlara saplanıp kalırsanız ama bu birlikteliği de mahvedebilirsiniz. Bunun mesajı geldi. Bakın buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani nasıl yapmalıyım değil konu. Korkulara takılmayın. Bir ilişki yaşayacaksınız. Alt tarafı bir sürü korku senaryosu üretmeye, Trip atmalara ya da ben yalnızlığım seçeyim, o benim peşimden koşsun falan. Bu tür taktiklere gerek yok. Hani sevgide kalın burada. Asıl mesaj sevgide kalmak zaten. Yoksa gerçekten bir şeyler mahvolabilir ama yine peşinden kale kartı geliyor. Yani güvenebileceğiniz bir insan olacak bu. Her şeyden önce kişiliği hakkında bilgi alamadım. Ezan okunuyor bu arada. Kişiliği hakkında bilgi alamadım ama aranızda bir güven ortamının oluşacağı ve bu insanın gerçekten duygularıyla size geleceği, hem arzu hem tutkusu hem duygusunun olacağını hem de sizi güçlendireceğini söyleyebiliriz. Aşk kartlarımızdan da alalım. Ezan da okunuyor. Sonra bitirelim. Kaydı durduramıyorum. Çünkü benim telefonum durdurulup devam edilmiyor. Aynı zamanda ezan bana rahatsızlık vermiyor. Yani size rahatsızlık veriyor mu bilmiyorum ama ben ezan dinlemeyi seviyorum. Ve şık da koşmuyoruz. Zaten açılımın başında söyledim. Hani her şeyi Allah bilir, biz olası geleceği yorumluyoruz diye. Enerjiler bu şekilde. Tabii herkesin görüşü farklılık gösterecektir. Onu yapacak hiçbir şey yok. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Ruh eşini çağırabilirsin. Bir ruh eşi mi geliyor yoksa? Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Zaten bunu da söylemiştik. Şöyle bir baktığımızda gerçekten iç sesiniz bu yolda sizin için en doğru rehberlik olacak. Ve artık eskilerden kopup ben özellikle sizin ruhunuzu tamamlayacak parçayı, yani bu yolda size arkadaş olacak, size eşlik olacak parçayı bulmayı hedeflemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Yani öylesine bir ilişki değil bu hayatınıza giren. Tam bir güven ortamının olduğu bir ilişki olacak ve ruh eşinizi çağırabilirsiniz. Melekler yanınızda ve bu anlamda da korunuyorsunuz. Dediğim gibi çevredeki insanları da çok dinlemeyin. Şu sıralar psikik sezgileriniz çok artabilir ve iç sesiniz sizin için en doğru rehberlik olacaktır. Umarım size faydalı olabilmişimdir ve umarım açılımı beğenmişsinizdir. Dediğim gibi özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer rezone olduysanız bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah her şeyin hayırlısı olsun.